Anasının dilini koparan evlat. Vaktiyle evladını terbiye edemeyen bir ana cezasını dilini kaybetmekle çeker. Hikaye şöyledir. 3-5 yaşına gelen bir çocuk komşusunun yumurtasını çalıp annesine getirir. Haram helal bilmeyen cahil ana yumurtayı çocuğun elinden alır ve çocuğuna bir aferin çeker ve benim akıllı oğlum aferin diyerek çocuğun başından okşar. Çocuk artık her gün veya gün aşırı komşuların yumurtalarını eve çekmeye başlar. Bir gün böyle, iki gün böyle derken seneler çabucak geçer. Çocuk yaşına göre hırsızlığını da ilerletir. Yumurtadan tavuğa, tavuktan horoza, horozdan koyuna, kuzuya derken bir haramzade olur çıkar. Eski zamanın çocuğu şimdi muhitinin, çevresinin bir numaralı ve azılı eşkıyalarından olur. Artık bu eşkıyayı kimse durduramaz bir hale gelir. Hırsızlıklar, eşkıyalıklar derken bir gün büyük bir cinayet işler. Kanun bunun yakasına yapışıp idama mahkum eder. Oğlunun idam haberini dinleyen ana mahkeme salonunda feryadı basar. Saçını başını yolar. Aman hakim bey, biricik oğlumu bağışla, benim hayatta ondan başka kimsem yok diye yalvarır. İdam mahkumu eşkıya evlada sorarlar. Son bir arzun var mı derler. Eskiden beri idam mahkumlarının son arzuları yerine getirilmek adet olduğu için bunun da arzusu sorulur. İdam mahkumu genç, bir tek dileğim var. Sevgili anacığımın o mübarek dilini öpmek istiyorum. İzniniz olursa bu arzum yerine gelsin diye rica eder. Mahkumun isteği yerine getirilmek üzere annesi gelir. Benim sevgili oğlum, dilimi son bir defa öp bakayım diyerek dilini uzatır. Eşkıya evlat anasının dilini iki dişlerinin arasına alır, öyle bir ısırır ki dişler dili makas gibi keser, dil pat diye yere düşer. Orada bulunanlar vah vah vah, ne olacak eşkıya evlat, bunca cinayetler yetmiyormuş gibi bir de annesinin dilini kopardı derler. İdam mahkumu genç, ey burada toplanan insanlar, bilmeden boş yere konuşmayınız. Benim burada idama mahkum oluşum o kopasıca dildendir. Koptu ya der. Herkes hayretle sonunu dinler. Genç mahkum devam eder. Ben çocukluğumda komşumun yumurtasını çalıp getirdiğimde annem bana aferin çekti. Yumurtayı alıp başımdan okşadı. Eğer o zaman beni terbiye edip men etseydi bugün bu ölüm cezası bana gelmeyecekti dedi.
Ey Allah diyen kardeş, ey hak yolcusu! Bu hikayede Allah Celle Celaluhu'nun adaletinin tecelli ettiğini görüyoruz. Bu cahil ana evladına haram helal öğretmediği gibi hırsızlığa alışmasına yardımcı ve eşkıyalığa teşvik edişi hem evlattan oldu hem de dilinden oldu. İşte cehaletin ve haram helal nedir bilmeyenin başına gelecek bu musibetlerden ibret alabilmek için dine sarılmak lazımdır. Dindar olmak rahat yaşamak demektir. Din insana haram helal nedir öğretir. Helal cennete götürür, haram cehenneme götürür. Bunları insana din öğretir. Din bütün insanlara saadet yollarını bildirir. Allah Celle Celaluhu'nun emirleri, buyrukları ve yasakları hep din ile bilinir. Bu hikayede çocuk terbiye etmenin en büyük bir mesele olduğu belirtilmektedir. Anne çocuğunun hırsız olması için aferin benim akıllı oğlum demekle destek oldu. Çocukken başlanan suçlar büyüdü, en sonunda gencin hayatını öldürdü. Bunlar hep dinsizliğin verdiği cezalardır. Dindar kimse haramdan sakınır. Hırsızlık en büyük haramdır. Dinimizde hırsızlık yapanın eli kesilmesi gerekir, cezası budur ya. Öyleyse hırsızlık çok kötüdür. Bunu da din öğretir.